Arkadaşlar, hadisleri inkar edenler, hadisler hakkında şüphe uyandıranlar, Hazreti Peygamber'in dindeki konumunu koparanlar, Hazreti Peygamber'i toplumdan, hayattan çıkaranlar, dini sekülerleştirenler, bunlara birazdan ayrıntılı geleceğim gene. Yani hadis inkarcıları görüntüde dini, hadisi, sünneti, peygamberi korumak için hareket ediyor gibi. Şey bu, tarz bu, söylem bu. Bu sizi aldatıyor. Buna dikkatinizi çekiyorum. Sizi bu aldatıyor arkadaşlar. Bakın şu söyleme dikkat edin. Rivayet kültürü. Rivayet kültürü kelimesini çok kullanan zatlarla karşılaştığınızda bilin ki bu insanların hadisle problemi var. Rivayet kültüründe böyle geçiyor. Hiç hadis demez. Hiç peygamber sallallahu aleyhi ve sellem demez. Peygamberimiz şunu demiş demez. Yazar, kitap yazıyor. Adam kitabında hadis yok, peygamber yok. Söyleminde hadis, peygamber yok. Ama rivayet kültürü. Rivayet kültürü sözüne gerek sözlü gerek yazılı karşılaştığınızda diyeceksiniz ki ha beyefendinin, hanımefendinin kimse artık bunun hadisle problemi var diyeceksiniz.